Yukarıdaki ifadelerden hangileri bir oksidin kesinlikle nötr oksit olduğunu gösterir? Birinci yargıda ametal sayısı oksijen sayısından azdır. Bu yargı zaten kesinlikle doğru değil. Kesinlikle yanlış. Çünkü nötr oksitlerin tanımları ametallerin oksijence fakir olan oksitleri. Örneğin diazot monoksit, karbon monoksit, azot monoksit gibi. Peki bu birinci yargımız ametallerin oksijence fakir olan oksitleri deseydi yine kesinlikle doğru olur muydu? Hayır. Çünkü bir istisnamız var. Bu istisnamızda halojenlerin oksitli bileşikleri asidik karakterde göstermesi. Mesela diklor monoksit. Bu şekilde bir istisna yazarsak iyi olur. Burada aşağıda birinci yargıda açıklamada yapacağım şimdi. Demek ki halojenlerin oluşturduğu oksitlerin sayıca fakir olanları da var ve bunlar da asidik karakterde gösteriyor. Asidik oksittir. Bu istisna olduğu için bu birinci yargıyı bize ametallerin oksijence fakir olan oksitleri deseydi yine kesinlikle doğru diyemezdik. Birinci yargıda bakın halojenlerin oluşturduğu bütün oksitler oksijen sayısına bakılmaksızın asit oksit özelliği taşır şeklinde yazdım. Şimdi diklor monoksidi suyun içerisine attığınız zaman hipoklorit asit dediğimiz bir asit oluşuyor. Yine aynı şekilde diklor heptaoksit bileşiğini suyun içerisine attığınızda perklorik asit dediğimiz bileşiğimiz bir asit oksit bileşiğimiz oluşuyor arkadaşlar. Bu ikisi de asit karakterde. Suyla tepkime vermezler. Evet, nötr oksitler için bu yargı doğru. Ama kesinlikle dediğimizde amfoter oksitler de suyla tepkime vermezler. Bu durumu da düşünmemiz lazım. Amfoter oksitler dediğimiz çinko oksit ve alüminyum oksit gibi. Çünkü su da aynı şekilde amfoter özellik gösterdiği için amfoter oksitler de suyla tepkime vermiyor ve bu durum olduğu için sadece nötr oksitler suyla tepkime vermez diyemeyiz arkadaşlar. Bu istisnamız da var. Yanma reaksiyonları sonucunda asit oksitlere dönüşür. Evet, mesela karbon monoksiti yaktığınız zaman karbondioksit dediğimiz bir asit oksit oluşur. Ve buradaki cevabımız yalnız 3 olmalıydı ve Edirne şıkkı. Bir de arkadaşlar ek bir bilgi vermek istedim. Bu yorumlarda çok geliyor. Geçiş metalleri bazı bileşiklerinde bakın artı 5, artı 6 ve artı 7 gibi yükseltgenme basamağına sahipse bunların oksitleri bazik değil asit oksit özelliği gösterir. Burada kromun oksitli bileşiğinin örneğini verdim. Yine bakın suyla tepkime sonucunda bir asit özellik gösterir arkadaşlar. Bu aynı şekilde manganın da bileşiklerinde oluyor. Yani sizin bileşiğinizdeki metaliniz, geçiş metaliniz artı 5, artı 6 ve artı 7 gibi yükseltgenme basamağına sahipse bunlar bazik değil asit oksit özelliğini gösterdiğini de ek bir bilgi olarak verelim isterseniz. Ve bu şekilde sorunun çözümünü gerçekleştirdik. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki sorumuzda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.